Selam gençler, size söylemiştim. Kutu açım videosu gelecek demiştim. Şimdi kutu açım videosu çekeceğiz arkadaşlar. Hemen şunu bir kapatalım. Şimdi şanstan başlayalım arkadaşlar. İnşallah takla çıkarmayı şey diyorum arkadaşlar. Düşünüyorum. İnşallah çıkarsa daha iyi olur. Fazla sesim çıkmayabilir çünkü kutu açımdan fazla konuşmaya gerek yok. Ondan fazla konuşmayacağım arkadaşlar. Şu takla çıkarsa çok iyi olacak. Hadi arkadaşlar bir takla çıksın ya bize. Şanstan takla çıkıyordu herhalde. Takla çıkarsa çok iyi olacak. Hadi takla çıksın. Takla çıksın. Fazla değil bir şey çıkmıyor ama. O Angela mo. <coughs> Aha. Zaten özel versiyon için karakter kutusu var. Onlar çok çıkar, sevmeye fazla gerek yok. Şu an sadece istediğim takla. Takla en iyisi diyebilirim çünkü özel çok. Hadi çabuk. Aha. Özel yedili paket. İyi. Fazla iyi de bir şey çıkmıyor ama arkadaşlar. İdare edeceğiz artık. Hep de şu yangın bombasından çıkıyor ya. O Kanas'tan zaten önceden de çıkmıştı o Kanas'tan falan. Tabancayı satın alabilir şey deriz yani. Biliriz. Ya özel de çok çıkacak zaten karakterden. Ondan fazla özel de istemiyorum. Hadi. Ya arkadaş. Çok saçma ya. Bu ne?
Hadi hadi. Aha, yeni doğuş süresi sıfırlama. Takla sandım arkadaşlar ya. Ya silah da çok zaten. Vay anasını. Çabuk arkadaşlar. Ya arkadaşlar ezik ezik silahlar çıkıyor. Hadi hadi iyi bir şey çıksın. Hadi be. Hadi be. Ya çok kötü şeyler çıkıyor arkadaşlar ya. Dövme zaten setimiz var arkadaşlar. Dövmeye de ihtiyacım yok. Şu an tek istediğim takla. Hadi be. Hadi hadi takla çıksın. Hadi gene mi sıfırlama. İnşallah arkadaşlar takla çıkmasın. Çok istiyorum ya. Çıkmayacak gibi gözüküyor ama şu an en önemlisi en çok istediğim takla arkadaşlar. İnşallah çıkacak arkadaşlar. Çıkmazsa da çıkmaz. Yani şansımıza kalmış bir şey. Nakite de az çektiğimizde sadece bunları alabildik. Yoksa yani olimpiyat alacaktım ama az çektiğim için şans aldım. Ya şu an çok kötü şeyler çıkıyor arkadaşlar yani. İntihar engelleyici. Çoğu işe yaramaz arkadaşlar bunların. O ya hep aynı silah ya. Dövme zaten vardı bizde set, hep söylüyorum. O olmuş. Taşta yapıyorduk arkadaşlar. İkinci taca girelim. Şunu. Evet. Tamam. Şu çarpıya basak. Tamam. Devam. Ya hep de kötü şeyler arkadaşlar ya. Gibi çoğaltıcı falan, yükseltici. Ya bunlar fazla işe yaramaz. Takla çıkmayacak arkadaşlar herhalde şansımıza. Son 3'te çıkabilir çünkü 3 uğurlu rakamdır. Hızlı olmamız lazım arkadaşlar. Yani hızlı dediğimizde iyi şeyler çıkarsa daha iyi olur arkadaşlar.
Hadi takla çıksın. Takla takla. Hadi bunda hadi be. Ama EK'yı silah. EK'yı yani EK'yı seviyorum. Hep aynı şeyler çıkıyor ya. Aa. İşte en çok istediğim şeydi bu. Güçlü kullanıcı 30 şey günlük. Takla gibi. Çok seviyordum. Hop be aha. O 16'lı çılgın paket. İyi sonlarda hep iyi şeyler çıkacağını söylemiştim. Ya şu bombaya bakın ya, zaten <laughs> sınırsız var. Arkadaş bu ne ya? Hadi iyi bir şey, hadi iyi bir şey. Lan oğlum hep de aynısı çıkıyor Tomita. Dönüştüreceğiz artık onları. Oo. Fazla iyi sayılmaz ama gene de iyi işleten bir şey. İntihar engelleyici. İşte bir günlük çıkıyor. Ya ezik ezik silahlar vereceğini ulti versene ya bize. Tomita kelebek dövmesi. Hep ezik arkadaşlar bunlar ya. Ya bu ne ya arkadaşım ya. Kardeşim yani iyi bir şey çıksa ölecek misin ya? İyi bir şey bekleme bize ya. Ya arkadaş. En sevmediklerim geliyor ya. Adı şans kutusu yani. Şansımın içine şimdi ağzımı açtıracak şans. Son 3. Şimdi sonları açıyoruz arkadaşlar. İnşallah iyi bir şey çıkacak. Hadi. Aha son. Tamam iyi şey çık. Lanet olsun ya. Arkadaş ya. Şimdi karakteri açalım. Şimdi karakteri açacağız. İnşallah karakterlerde de iyi bir şeyler çıkarsa ona da seviniriz. Zaten hep karakterde iyi bir şey beklemiyorum. Çünkü zaten hep aynı karakterler çıkacak. Ya bu ne ya? 2 günlük aynısı çıktı ya. Çok saçma iş bunlar. Oo. Da zaten işe yaramaz bu karakter tahminimce. Sonradan geliyor ya internet yavaş. Çıksana kardeşim. Kate bulume. Hadi hadi hadi. Maria Arnavut. Arnavut.
Kısaca onun adı Arnavut arkadaşlar. Yiğit Demir Suat. İşe yaramaz bu da. Ver özel ver ya. He şöyle. De insan 30 günlük falan çıkartır ya. Hiç olmazdan bir hafta verir insan ya. Ama da günlük veriyorsun ya. Geme de geme ya. Hadi ya. Ya arkadaşlar. Zaten olan şeyler bunlar. Yiğit Demir. Hı, illa da bak onu. Rihinnat. Hadi güzel bir şeyler çıksın ya. Suat, Yiğit Demir. <coughs> Hep aynı karakterden çıkıyor. Bari kırmızıdan da bir şey çıksa. Hep maviden çıktı ya. Bak hepsi ya. İşte gel de sinirlenme arkadaş ya.